Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Bugün bölgenin en güzel villayı beraber gezeceğiz. 4 oda, salon, açık mutfak, tam müstakil, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı. Sinan dış cephesini çekerken ben de böyle otoparkın girişinden gireceğim değerli arkadaşlar. Giriş kapımızı gördüğünüz üzere çok güzel bir şekilde yapılmış otopark alanımız. Aynı zamanda yan tarafta da yaya giriş kapımız var. Şu anda otoparkın önündeyiz. 45'e 45 yarım mat seramikler döşenmiş. Tabi otopark binanın seviyesinden bir 40 santim daha düşük. Ön tarafta gördüğünüz üzere güzel bir veranda alanımız var. Az da olsa çim alanımız var. Tabi yan tarafta da öyle. Şöyle bir basamakla çıkıyoruz. Burada da çok güzel bir peyzaj alanımız var. Tabi binanın dış cephesine baktığımızda yukarıdan aşağı komple dekoratif sıvayla yapılmış. Üzerine de granli boya kullanılmış değerli arkadaşlar. Geniş alana sahip arsası 230 metrekare değerli arkadaşlar. 230 metrekare arsa içerisinde yapılmış bir evden bahsediyoruz. Akıllı ev sistemleriyle yapılmış. Gerçekten birinci sınıf işçilikle yapılmış. Peki bu villamız Altınkum'un neresinde değerli arkadaş diye sorar iseniz denize 1 kilometre mesafede. Yani evinizden çıkıp yürüyerek denize Altınkum Halk Plajı'na gidebilirsiniz. Hemen şurada ideal boyutta bir yüzme havuzumuz var. Güneş de tam gün batımına denk geldik. Yüzümüze vuruyor. Gördüğünüz üzere savaklı sistemle yapılmış çok güzel bir yüzme havuzumuz var. Denge deposu ve motor dairesi. Dediğim gibi dış cephesi dekoratif sıva ve granli boya kullanılmış. Birinci katı beyaz, ortası değişik renklerle süslenmiş. Tabii en güzel yeri de mevcut terası değerli arkadaşlar. Şimdi hep beraber evimizin içerisine girelim. Kısmen ayrı mutfakta diyebilirim. Aynı zamanda ben videoda söyleyemedim. Binanın arka cephe kısmını tamamen çim çitlerle izole edilmiş. Tabii gece görünüşü de çok güzel oluyor. Çünkü dışarıda dış cepheleri komple güzel aplik lambalarla süslenmiş. Alarm sistemini kurmuş. Binanın 3 cephesinde 4 cephesinde kamera güvenlik sistemlerinden korunmuş. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde gördüğünüz üzere 120-60 mermer görünümlü porselen seramik yapılmış. Tabi tavan kısmına baktığımız zaman led ışıklar, spot lambalar, alçı çalışması var. Gayet de güzel yapılmış. Hemen şurada önümüze çok güzel bir televizyon ünitesi düşürülmüş. Altta raflar var. Televizyon ünitesi buraya düşünülmüş. Tabi gene antresit renginde çıtalarla süslenmiş değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada aplik, klima tesisatları duvarın içerisinde, veranda alanına çıkış için sürgülü kapı verilmiş, kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Işık aydınlatma için de altı sabit üstü çift açımlı olarak pencereler konulmuş. Akıllı ev sistemleri demiştim, hemen burada sizlere onu da gösterelim. Çelik kapımızı kapattıktan sonra Değerli arkadaşlar, burada bir panomuz var. Gördüğünüz üzere burada bir uygulama var. Uygulamayı cep telefonunuza indirdiğinizde dünyanın neresinde olursanız olun evinizin güvenliğini sağlayabilirsiniz. Hemen şöyle mutfak kısmına geçelim. Mutfak kısmına geldiğimizde çok güzel, geniş, ferah bir mutfağa sahibiz değerli arkadaşlar. Galaxy siyah dediğimiz granit tezgahımız mevcut. Yine siyah granit evyemiz mevcut. Buzdolabı, bulaşık makinesi, sürgülü penceremiz. Devam ediyoruz şöyle. Tabi set üstü ocak, dablumbaz yeri, fırın, mikrodalga, çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplarla süslenmiş değerli arkadaşlar. Tabi merdivenden yukarı çıkarken salon kısmına sütunlar yapılmış. Antresit renginde sütunlar yapılmış. Merdivenlere baktığımız zaman led ışıklı, gayet de güzel, hoş duruyor. İç kısımlara da gene antresit renginde korkuluklarımız var. Yukarı doğru çıkarken alın kısımları beyaz ve üstü Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerlerle basamaklar döşenmiş. Yukarı doğru çıkmaya devam edeceğiz. Alt katımız bu şekilde. Ledli lambalarımızı gördüğünüz üzere basamaklara bastığımda ledler açılıyor. Yani sensörlü. Tabi üst kata çıktığımızda <coughs> güzel bir koridor alanımız var. Gene mermer görünümlü porselen seramik var. Hemen genel banyoya geçeceğiz. Genel banyoya geçtiğimizde çok güzel, çok şık bir seramik çalışması var. Duşakabinin, nişler, tabi duş telefonu ve duş spreyleri fayansın altında olmak üzere. Tuvalet alanı, klozet alanı burada. Çok güzel bir Hilton dolabı. Üzerindeki seramik evye, yanında çok kullanışlı dolaplar, ledli aynamız mevcut değerli arkadaşlar. Gayet güzel bir banyo. Banyomuz bu şekilde. Birinci katımızda 3 tane yatak odamız var. En küçük odamızdan başlıyoruz. En küçük odamıza geldiğimizde gördüğünüz üzere bir Fransız balkon, bir tane de altı sabit üstü çift açılımlı aplik lambaları eksik, yani takılmış şu anda. Gördüğünüz üzere bunlara birer tane lamba geliyor. Klima tesisatları duvarın içerisinde, hatta aplik lambalar burada değerli arkadaşlar. Şimdi diğer odalarda göreceğiz. Burada aplik lambalarımız. <clears throat> Sinan sağ olsun uyardı beni. Gene spot lambalar, ortadaki güzel avize mevcut. Birinci odamız bu şekilde. Şimdi ikinci odaya geçiyoruz. Triplex tarzında villa değerli arkadaşlar. İkinci yatak odasına geldiğimizde işte deminki odadan bahsettiğim gibi aplik lambalar yok. Burada takılmış. Çok geniş bir oda. 18 metrekare. Ön tarafta Fransız balkonumuz var. Buradan da balkona çıkışımız var. Bütün kapı ve pencerelerimizde panjur sistemlerimiz mevcut. Yatak başları vavyen şeklinde, klima tesisatları duvar içerisinde. İç kapılar beyaz lake kapılar. Tabi kasaları antresit renkte düşünülmüş pervazlarıyla beraber.
Üçüncü yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Üçüncü yatak odası 20 metrekare. Tabii gene tavanda antresit karışımı, güzel spot lambalar, ledler, vavyen şeklinde yatak başları, klima tesisatları duvarın içerisinde, caddeye bakacak şekilde bir Fransız balkonumuz var. Normal bu odadan da balkona çıkışımız söz konusu. Sinan kardeşimden ricam şöyle balkonda çok güzel bir balkon, yani rahatlıkla masa sandalye atıp oturabileceğiniz bir alan, istenilirse cam balkonla da kapatabilirsiniz. Tabi her odada telefon, televizyon sistemlerimiz mevcut. Balkonumuzu gösterdikten sonra şimdi Triplex Villa'dan bahsediyoruz. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Denize 1 kilometre mesafedeyiz. Çarşıya, pazara, toplu taşıma yakın konumdayız. Şimdi müştemilat kısmına çıkacağız değerli dostlar. Şöyle Sinan kardeşim gösterdiği gibi ledler böyle sensörlü yanıyor. Gene korkuluklarımız mevcut. Merdiven kovanını gene led ışıklarla süslemiş, gün ışığı renginde gayet güzel bir şekilde tasarlanmış. Üst kata çıktığımızda değerli arkadaşlar güzel bir antre alanımız var. Direkt terasa çıkışımız söz konusu. Tabi biz hemen genel banyoyu, ikinci genel banyoyu tanıtacağız. Sonra dördüncü odamıza geçip terasa ondan sonra geçeceğiz. Tabi genel banyoya geldiğimizde ikinci genel banyo son derece geniş ve ferah bir oda büyüklüğünde, görmüş olduğunuz gibi duşakabin, nişler, çift açımlı vastas pencere, Hilton dolabı çok güzel bir şekilde düşünülmüş. Ledli ayna, üzerindeki seramik evye, yine çamaşır makinesi kabin içerisine alınmış. Üzerinde de çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplar yerleştirilmiş. İkinci genel banyomuz bu şekilde değerli arkadaşlar. Şimdi terasa çıkmadan dördüncü yatak odamızı girmek istiyoruz. Dördüncü yatak odamız 20 metrekare değerli arkadaşlar. Çelik ostraşından yapılmış bir çatıdan bahsediyoruz. Vavyen şeklinde düşünülmüş yatak başları, klima tesisatları duvarın içerisinde led ışıklar ve spot lambalarımız söz konusu. Televizyon sistemleri karşıya kullanılmış. Tabi burada da gene caddeye bakacak şekilde Fransız balkonumuz var. Odanın içerisinde de terasa çıkışımız söz konusu. En güzel yeri de teras kısmı. Çünkü birçok arkadaşımız yapıyor. Bu pergüleyi kullanmıyorlar değerli arkadaşlar. Terasa çıktığımızda 60'a 120 seramiklerimiz var. Tabi gene kare korkuluklarımız mevcut. Çatının tamamını bordeksten yapılmış spot lambalar verilmiş. İstenilirse burada yapmanız gereken tek şey değerli arkadaşlar, cam balkonla kapatıp burayı da isterseniz salon, isterseniz kış bahçesi, kapalı bir alan olarak kullanabilirsiniz değerli dostlar. Tabi burada da bir depo alanımız var. Yani kiler alanımız. Hani burada şezlongunuzu atıp güneşlendiğiniz zaman buraya da tatiliniz bittiğinde stoklayabilirsiniz. Garanti güzel bir şekilde.
Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize 1 kilometre mesafedeyiz. Bugün akıllı ev sistemleriyle yapılmış özel otoparklı, özel yüzme havuzlu, 4 oda, bir salon, açık mutfak olmak üzere gerçekten güzel, kaliteli işçilikle yapılmış güzel bir ev gezdik sizlerle beraber. Miraç Emlak olarak bu güzel evi beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Değerli dostlarım, bu güzel evimizin fiyatı 9 milyon Türk lirası. 9 milyon Türk lirası. Elbette pazarlığımız var. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.